Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle çok önemli bir konu hakkında konuşacağız. Öncelikle videoyu beğenelim hemen. Hadi başlayalım. Konumuz trafik kuralları. Hepimiz güvenli bir şekilde yolculuk yapmak isteriz, değil mi? O zaman hadi bakalım. Trafik kurallarını eğlenceli bir şekilde öğrenelim. Yaya geçidini kullanalım. Yolda yürürken beyaz çizgili yaya geçitlerini kullanmalıyız. Trafik ışığı yeşil yanmadan karşıya geçmek çok tehlikelidir. Unutmayın, önce sağa, sonra sola, sonra tekrar sağa bakmalıyız. Kırmızı, sarı, yeşil. Trafik ışıkları. Trafik ışıklarını bilmeyen yoktur, değil mi? Ama hadi bir hatırlayalım. Kırmızı ışıkta dur, sarı ışıkta hazırlan, yeşil ışıkta geç. Bisiklet kullanırken nelere dikkat edelim? Bisiklet sürerken her zaman kask takmalıyız. Yolun sağ tarafından sürmeliyiz. Kaldırımlarda bisiklet sürmek yerine bisiklet yollarını kullanmalıyız. Araçtan inip binerken, okul servisine binerken acele etmemeli, sıramızı beklemeliyiz. Araçtan indikten sonra hemen karşıya geçmemeli. Önce etrafı kontrol etmeliyiz. Hatırlatma. Trafik kurallarına uymak hem kendimizin hem de başkalarının güvenliği için çok önemlidir. Küçük ama dikkatli adımlarla yolları herkes için güvenli hale getirebiliriz. Şimdi sen söyle. En sevdiğin trafik kuralı hangisi? Yorumlarda bizimle paylaşabilirsin.